Halası. Feride. Feride, müsait misin? Allah Allah. Uyuyor mu? Bu ne ya? Allah Allah.
Canım ailem, ben Ömer'i bulmaya Antep'e gidiyorum. Beni merak etmeyin. Eğer 2 gün içinde dönmezsem babama haber verin. Sizi seviyorum.
Of, of Feride ne yaptın sen ya? Abla! Abla yetiş! Abla! Abla koş yetiş!
Kız ne bağırıyorsun dilli düdük gibi aklımı aldın ya.
Ya abla Feride dediğini yapmış, Antep'e kaçmış ya bak. Aha bir de bunu bırakmış giderken.
Ne diyorsun kız sen, tut şunu. Canım ailem, ben Ömer'i bulma Antep'e gidiyorum. Beni merak etmeyin. Eğer 2 gün içinde dönmezsem babama haber verin, sizi seviyor. Ya, Kamer, Kuzey ne diyeceğiz biz ya?
Ay abla hemen haber vereyim mi ben?
Yok, yok şimdi hemen ortalığı velveleye verme. Antep'e bu kızın Antep'e gitmesi için önce İstanbul'dan aktarma yapması gerekmiyor mu?
He.
Tamam, sen İstanbul uçağı, İstanbul uçağı bul bana.
Hemen geliyorum.
Ya 2 gün içinde dönmezsem ne? Ya bak, bak.
Abla İstanbul uçağının kalkmasına tam 1,5 saat var.
Yetişirim, yetişirim.
Abla, abla. Allah aşkına ben de geleyim. Ne yapacağım evde ya?
Ya Kamer, hep bir kaybolursak annem işkillenir, sen burada kal. Ben Feride'yi alıp geleceğim.
İyi ben de sana taksi çağırayım o zaman. Yürü.
Çağır, çağır.
Geldi kız, ara Çetin Bey'i.
Benim telefonum nerede? Evde mi bıraktım ben telefonumu?
Çetin Bey. Feride Hanım şimdi havalimanına geldi.
Güzel. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Olay çıkarmadan halledin.
Tamam efendim.
Hadi bakalım.
Hah.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Ya of aşkım Ömer neredesin ya? Neredesin?
Feride Hanım.
Evet, benim de siz kimsiniz?
Size bir telefon var.
Telefon mu?
Alo.
Alo hayatım.
Kiminle görüşüyorum şu anda?
Aşk olsun Feride, İnsan müstakbel kocasının sesini tanımaz mı?
Çetin sen?
Evet aşkım benim. Biliyorum çok uzun zaman oldu. Ama söz veriyorum telafi edeceğim. Seni bir daha asla bırakmayacağım.
Ne diyorsun sen be manyak? Al şunu al.
Feride Hanım.
Ne yapıyorsun be? Bırak kolumu.
Çetin Bey sizi başka biriyle görüştürecek.
Başka biri mi? Ne istiyorsun sen?
Hiç nazik değilsin Feride. Ben seni burada misafirimle konuşturacağım, sen telefonu veriyorsun.
Ya Çetin Allah aşkına sen ne diyorsun ya? Neyden bahsediyorsun şu anda? Bak şimdi havalimanı polisine gideceğim, beni kaçırıyorlar diye bağıracağım burada.
O zaman sevgilini bir daha göremezsin.
Feride kaç, sakın gelme Feride.
Ömer!
Salak. Evet hayatım, nerede kalmıştık? Hadi beni ihbar et polise. Hadi bekliyorum.
Allah senin belanı versin Çetin! Allah senin belanı versin! Gidelim.
Telefonunuzu alayım.
Ya nereye gitti bu?
Of! Of!
Feride. Feride kim o adamlar ya? Feride! Feride! Ya Kuzey Sinop'a gidecek zamanımı bul. Araba yok mu? Taksi! Kardeşim! Kardeşim yetiş! Dur! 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 Gözünü seveyim. Hadi!